İmanın alameti yani hubbu fillah, buğdu fillah olduğunu sık sık anlatıyorlar. Hatta bir gün buyurdular ki imanın şartı altı denir. Bunlar inanılacak şeyler altıdır. Fakat imanın esas şartı, o altı şartın geçerlilik şartı, var olma şartı hubbu fillah, buğdu fillah'tır. Eğer bu varsa o altı şart o var. Hubbu fillah, buğdu fillah yoksa o altı şarta inandım dese de geçerli olmaz böyleler. Onların geçerlilik şartı, alameti, esas temeli hubbu fillah, buğdu fillah'tır ve son nefeste imanla ölmek buna bağlıdır. Hubbu fillah, buğdu fillah. Yani Allah-u Teala'nın sevdiklerini sevmek, sevmediklerini sevmemek. Bir de kalp kırmak üzerinde dururlardı. Kâbe'yi yedi kere yıkmaktan daha günahtır diye söylüyorlardı. Münakaşa dahi etmemek. Hatta münakaşa dostla da yapılmaz, düşmanla da yapılmaz. Dostla münakaşa dostluğu azaltır, düşmanla münakaşa da düşmanlığı artırır buyuruyorlardı. Münakaşa etmek, yani dövüşmek şöyle dursun buyuruyorlardı. Münakaşa etmek de yok. Münakaşa düşmanla da yok, dostla da yok. Hiçbir faydası yok buyuruyorlardı. Fitne çıkarmamak üzerinde çok dururlardı. Fitne uykudadır, uyandıran melundur. Hadis-i şerif bu. Dolayısıyla fitneden çok sakınmak lazım. Bir de herkesle iyi geçiniyorlardı. Hatta kendilerinden bizzat işittiğim bir cümle, iltifat ettiğim hiç kimseden zarar görmedim. Ha, münakaşa olursa zarar gelir. Peki illaki iltifat yani karşısındakinin çok iyi insan olduğunu mu gösterir? Hayır. Hatta buyuruyorlardı ki büyüklerin iltifatları üç şekilde olur. Birisi hakikaten o iltifata layıktır. O iltifata layıktır. Gerçek söyleniyordur. Yani hocamızın Enver abiye iltifatları gibi. Bunlar gerçek söylenen şeylerdir ve o iltifatlara layık olan kişidir. İkinci iltifat o iltifata layık değildir. Fakat seni böyle görmek istiyoruz. Bu hale gel diye sevdikleri kendini toparlanmak istiyor fakat beceremiyor. Bizim gibilere söyledikleri iltifatlar gibi. Yani seni böyle görmek istiyoruz, böyle olmanı istiyoruz. Böyle ol demektir. Sen hakikaten böylesin demek değil. Böyle ol demektir. İkinci iltifat bu. Güzel bir şey. Nasihattir yani. Sevdiklerine söylüyorlar. Üçüncüsü maazallah, Allah öyle iltifatla muhafaza eylesin. Sevmediklerine müdara olarak iltifat. Müdara. Hani bir söz işitirdik mübareklerden arasına. Ba dosttan mürüvvet, ba düşmanan müdara. Farisi bir beyttir. Yani dosta dostça her şeyi doğru olarak hakikatini söylemek, öyle eğri büğrü yamuk yumuk sözler değil, dobra dobra doğruyu söylemek dosta, ama düşmana hiçbir zaman doğru söylenmez.
Gerçek söylenmez. Düşmanı idare etmek lazım. Müdara idareden geliyor. Müdara etmek, idare etmek. Hatta misal vermişlerdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sohbet esnasında buraya şu anda çok kötü bir insan geliyor. Onun zulmeti buraya kadar geldi buyuruyorlar. Biraz sonra bir kabile reisi geliyor oraya. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona çok iltifat etmişler. Hatta kendi altlarındaki minderi ona ikram etmişler, ona oturtmuşlar. Sonra giderken de kapıya kadar teşyi etmişler. Yani teşyi etmek ne? Uğurlamaya gitmek. Mübarekler teşyi etmek kelimesi kullandığı için böyle söylüyorum. Kapıya kadar teşyi etmişler. Kapıya kadar geçirmişler yani. Onunla çok güzel konuşmuşlar. Çok iltifatlar etmişler. Gönlünü almışlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh böyle şeylerde dayanamazmış buyurdular. Hep o sorarmış. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki orada, ya Resulallah siz biraz evvel dediniz ki buraya çok kötü bir insan gelecek. Onun zulmeti buraya kadar geldi. Bu gelip giden o değildi değil mi diyor. Çünkü siz buna çok güzel davrandınız, çok iyi davrandınız, çok iyi muamele ettiniz. Minderinizi verdiniz, kapıya kadar geçirdiniz. Bu herhalde iyi birisiydi. O dediğiniz kişi daha uzaktan geliyor değil mi diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ya Ömer işte o dediğim kişi bu idi. Geldi gitti. Ama efendim siz ona iyi davrandınız. Ben ona müdara ettim buyuruyorlar. İdare ettim. Çünkü o kabilesinin reisidir. Onun emri altında pek çok Müslüman var. Eğer ben ona kötü davransaydım, evet o bize bir şey yapamazdı. Bize bir kötülük yapamazdı. Ama emri altındaki Müslümanlara eziyet ederdi. Onun emri altındaki Müslümanları bunun şerrinden korumak için buna müdara ettim buyuruyor. İltifat ettim. O da emri altındaki Müslümanlara iyi davransın diye. İşte demek ki üçüncü iltifat çok kötü bir şey. Yani şerrinden korunmak için iltifat etmek. Biz ikinciden olalım. Birinciyi olamayız da üçüncüde aman maazallah olmayalım inşallah. Dolayısıyla ikinciden olmak iyidir. Onların nasihatleri olmuş olur. Böyle görmek istiyoruz seni demeleridir. Velhasıl dünya işlerinde tevekkül edileceğini ama ahiret işlerinde tevekkül edilmeyeceğini anlatırlardı. Dünya işlerinde daima kendinizden aşağıdakilere bakıp halinize şükredin. Yani ben bir kamyon dolusu altın kazandım, bir kamyon daha nasıl kazanırım değil de ötekinin hiçbir şeyi yok, sen de haline şükret demektir. Ama ahiret işlerinde de ya bu bana yeter, cennete ben bununla girerim diye tevekkül edilmez. Ahiret işlerinde daima yukarıya bakıp senden daha yüksek olanlar gibi olmaya çalışacaksın. Tevekkül yok ahiret işlerinde. Dünya işlerinde tevekkül var.
Olduğu kadar, olursa olur, olmazsa olmaz, olduğu kadar. Ama ahiret işlerinde tevekkül olmaz. Ahiret işlerinde daima yukarıya bakıp onlar gibi olmaya çalışmak. Ahirette herkes pişman olur buyurdular. Herkes. Ama inşallah biz az pişman olanlardan olmaya bakalım. Ahirette herkes pişman olurmuş. Yani İskender'in gece taşlık yerden taş toplayın deyip de altın topladıkları gibi insanların, işte ahirette insanların en büyük zararı dünyadayken kaybettiği sevaplar olurmuş. Onun için en ufak bir sevaptan dahi mahrum kalmamaya bakmak, onu da değerlendirmeye bakmak lazım. Hatta o kadar önemli ki bir müstehabın, buyurdu hocamız, bir müstehabın sevabı o kadar çoktur ki dünyanın bütün nimetleri, bütün her şeyi onunla satın alınsa bir müstehabın değeri etmez. Kaldı ki farz sevabı yani enteresan. Hatta kitap satışları için, yani farzların yayılması için, emr-i maruf için öyle ehemmiyetli duruyorlardı ki bir sözle her yerde karşılaşacağınız değişik sözler anlatırlardı. Bununla ikisini birleştirip bir hatıra anlatayım size. seksen iki senesinde Ankara'da yedek subaydım. Askerlik yapıyorum. Hususi izin alıp geldim Ramazan-ı Şerif'te kitap satışlarına katılmak için. Dediler ki sen katılamazsın. Niye? Hocamız subaylara yasakladı. Askerler katılamıyor. Dedim ben yedek subayım. Muvazzaf değilim. En olsa atarlar ama tabii sormadan da kendi kafamıza göre iş yapamazdık. Hocamıza gittim. Hatta üst katta namaz kılıyorlarmış. Namazı bitirmişler de tesbih çekiyorlardı. Duaları bitene kadar da bekledim yanlarında. on on beş dakika duası sürdü hocamızın namazdan sonra. Ben de yanlarında oturdum. Askerlikten geldim. Hocamıza da bunu sormaya gittim. Katılmak için geldim. Böyle böyle diyorlar, ne yapayım diye. Ve onların duası bitti. Hayrola buyurdular. Efendim böyle böyle bunun için geldiydim ben. Bunun için izin alıp geldim. İşte bir iki hafta buradayım. Ama sen katılamazsın dediler. Ben ne yapayım şimdi dedim. Açıkça sordum böyle. Soracak yerimiz var. Mübarekler katıl veya katılma demediler. Ama hani maymuncuk gibi derler ya, her kapıyı açan anahtara maymuncuk derler. Böyle bir söz söylediler. Her kapıyı açan bir söz. Buyurdular ki bir müstehabın sevabı dünyadaki bütün yerin altıyla üstüyle bütün mücevherleriyle her şeyle satılsa, onunla değişilse bu müstehabın sevabı ağır gelir. Halbuki kitap satışlarında farzlar yayılıyor buyurdular. Müstehap şöyle dursun. Dünyanın bütün mücevherlerini toplasan bir farzın yayılması yanında hiç kalır. Kitap satışlarıyla farzlar yayılıyor buyurdular. Mübarek olsun buyurdular.
Yani biz kimsenin sevabına mani olamayız buyurdular. Biz de devam ettik. Yani ne gibi mani olamayız derken şunu hatırladım şu anda. Hani hayrul yahud muhrik. Hadis-i şerif bu. En kısa kestirmeden bir hadis-i şerif. Hayrul yahud muhrik. Peygamber Efendimiz bir gazaya giderlerken Muhrik adında seksen yaşında bir Yahudiden su istemişler. O da vermiş. İmana davet etmişler. O da bakmış. Ya bu güzel yüzün sahibi yalancı olamaz demiş. Doğru söylüyordur bu. Ve iman etmiş hemen. seksen yaşında Yahudi iman etmiş. Ondan sonra nereye gidiyorsunuz ya Resulallah siz diyor. İşte biz gazaya gidiyoruz. Ben de geleceğim o zaman diyor. Sen yaşlısın, sen kal demişler. Fakat demiş benim din kardeşlerim orada boğaz boğaza savaşırken, ölüm kalım savaşı verirken kılıçla ben burada nasıl rahat durayım demiş. Ben de din kardeşlerimle gelip ben de savaşayım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peki demiş. Ben mani olamam. Gelirsen sen bilirsin. Gelmezsen sen yaşlısın, mazursun. Ama gelirsen ölürsen şehit olursun. Kalırsan gazi olursun. Sen bilirsin demiş, serbestsin. O da gelmiş. Bir saat sonra harp başlıyor. Bir ok geliyor. İlk şehit Muhrik. Bir saat evvel iman etti. seksen yaşına kadar Yahudi kaldı. Bir saat evvel iman etti. Sonra Eshab-ı Kiram oldu. Peygamber Efendimizin huzurunda iman etti. Onun peygamberliğini tasdik etti. Eshab-ı Kiram oldu. Bir saat sonra şehit oldu. Bir vakit namaz yok. Bir gün oruç yok. Hiçbir ibadet yok. Ama doğru cennet. Demek ki cennete girmek için ibadetler yeterli değil. Yani lazım da değil demek ki. Allah Teala'nın ihsanı. İşte Peygamber Efendimiz de hayırlı Yahud muhrik demiş. Yahudinin en hayırlısı muhriktir. İman etti, eshab-ı kiram oldu ve şehit oldu. Bir saat içinde. Velhasıl mübarekler emr maruf yolunu gösteriyorlardı. Kitapların yayılması yolunu gösteriyorlardı. Kitapların okunması yolunu gösteriyorlardı. İlim, edep, ahlak yolunu gösteriyorlardı.